Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Cümleten selamünaleyküm. Hello Neighbor'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Freddy diye bir modu varmış. Onu oynayacağız arkadaşlar. Haydi bakalım, bismillah. Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabutta. Gezinirken ciğerim doldu bir anda. Çürük çilek kokusuyla. Kalbi atan ölü bedenlerdi hepsi. Hepsinin başında birer ölüm perisi. Soluk birer pembe gül kokuyorlar karanlıkta. Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak. Oyun hiç oynamadım. Bölüm bir diyor, bir tane top var. Ha, topa doğru koşan bir çocuk var. Topumuz inşaata kaçmasın arkadaşlar. Sonra tatsız olaylar yaşanmasın. Ne kadar da çirkin bir çocuk ya. Buna kodumun oğlu. Tipini siktiğim. Evet, kaçtı topumuz. Gidelim arkadaşlar peşinden. Nereye gidiyor ki top? İnşaat inşaat yok deme la. La oğlum olmasın la. La kardeş olmasın la. Gel la buraya. Amına koyayım ne kaçtı top. Aha yakaladık. Evet. Güzel. Top havası mı inmiş? Aha. Ne oluyor lan? Kim bağırıyor la? Biri birini sikiyor olabilir mi? Eleman orada bir şey yapıyor. Bizi gördü. Bakalım bakalım ne yapıyormuş piç kurusu. Ya bebesini dövüyor ya karısını sikiyor. Bana öyle geldi yani arkadaşlar, yanlış anlamayın. Yok, bu bundan kaçıyor, kitledi bunu. Şimdi birisi, biri kaçtı, kitledi. Yorulmuş lavuk. Lavuk, tam lavuk tipi var ya. Ananı sikeyim. Oğlum ne oldu? Freddy geldi. FNAF. FNAF oyunlarından Freddy. Çakmaktaş. Fred Çakmaktaş. Evet. Ne oldu? Uyandık bir yerde. Ha, tamam. Şimdi burada bir ayı var arkadaşlar. Biz o ayıdan bu evde ne yapacağız acaba ya?
Hey.
Hey. Aha geldi. Orospu'nun çocuğu. Ne kadar hızlı hareket ediyor lan. Selamünaleyküm. Kanka ben ben bir şuralara bir bakayım. Sen bir adam akıllı dur hele. Bakayım bakayım ne varmış buralarda. Burada bir evimiz var arkadaşlar.
Evimizde burada çatıya şey koydu.
Hey.
Hey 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 hey.
Hey.
Hey dedik yine yanlışlıkla. Ben bu ayıyı ne yapacağım ya? Ayıcık. Götüne füze mi taktın oğlum? Neden bu kadar hızlı hareket ediyorsun? Götüne füze falan takmış herhalde arkadaşlar. Ben öyle anladım. Atayım amına kodumun çocuğu seni. Seni amına kodumun ayısı seni. Amına kodumun ayısı seni. Orospunun çocuğu. Bak bak bak. Ver bakayım şunu bir kafasına bir daha bir fırlatayım şunu. Fırlatamadık. Şu çöp kovasını ver. Şunu fırlatacağım şunu. Gel gel. Gel orospunun oğlu gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Şunu bir ananı bir al bakayım. Orospu! Daha sakin olalım. Daha sakin olalım arkadaşlar. Yine geldi kapıya çıktı. Orospu çocuğu ne yapıyorsun ki yani? Ben bir çatıya çıkacağım ya. Bir anahtar varmış. Bir anahtar işimiz varmış bizim. Onu alacağım yani. Bu orospu çocukluğun alemi yok kanka. Şuradan bir gidelim. Anasını siktim, geliyor yine. Yan bahçedeyim. Buraya gelemezsin herhalde. Arabaya takıldı. Zıplıyor, mutluyor, hopluyor. Evet. Daha sakin bir şekilde yine kapıdan çıktı. Birazcık gezsin bakalım. Evinde bir turlasın. Ha kardeş he. He sen oralarda takıl. Ben bir şuradan bir... Yok bu bizi görüyor ama bunun evin içine girmesi lazım. Orospunun çocuğu şak şuk şak şuk geziyor bir de orospunun ayısı seni. O ayı ananı sikeyim senin. Evet şuradan gidelim arkadaşlar. Bu evin çatısına çıkacağız. Şimdi bu evin çatısına buradan çıkabiliriz mi? Yok burası kilitli. Bunu alalım. Bunları alalım arkadaşlar. İşimize yarar. Bizi görmeden mi gidelim bakalım. Önde bir merdiven görmüştüm. O merdivenden çıkıyor olabiliriz. Eve mi girsek aslında? Ha eve de girdik. Mer- Çatıya buradan çıkalım. Aynen. Ha kilitli. Bu ne? Ha, saklanma yeri. Yok arkadaşlar benim saklanmaya ihtiyacım yok. Ben bu orospunun oğlunun çatısına çıkıp anahtar almam gerekiyor. Niye almam gerekiyor onu bilmiyorum ama. Burası da o kilitlemişti. Anasını siktim. Tamam tamam. Şimdi o dışarı çıktı. Ben şuradan gideceğim arkadaşlar. Ben şuradan yukarı doğru çıkacağım. Bir de çocuğuz ya. Boyumuz da kısa amına koyayım. Her şeyi yerden görüyoruz. Şöyle bırakalım şuraya bir tane. Aynen. Buradan bunun üstüne. Buradan bir tane daha bıraktım. Buradan çatıya. Çatıdan şuradan karşıya zıpladım. Çok güzel. Buradan buraya girdim. Buradan burayı kırdım. Koşuyor bir şeyler yapıyor orospunun oğlu. Ee, şuradan şunu açayım. Süper. Tamam.
Ne yapıyor orospu? Kapıyı açamıyorum. Niye açamıyorum da ben burayı? Bunu aşağı mı gideceğiz? Aşağı gitmeyelim ya. Yok gitmiyoruz zaten. Tamam. Aşağı gitmiyoruz. Ha burada bir şey varmış arkadaşlar. Bunu açtım. Kapattım. Oğlum ne yapacağız la burada? Tam çatıya geldik de çatının neresindeydi ki o şey? Bir şey açıldı şu anda. Ha. Bir şey daha açtık arkadaşlar. Bir yeri daha açtık da bir, bir bakalım, bir etrafa bir bakalım. Bir çözmeye çalışalım şu oyunu, amına koyacağım şimdi. Buradan gidelim. Burada bir şey yok. Orası geldiğimiz yer zaten. Şuradan şuraya zıplayalım bir. Burada da bir sikim yok. Burada da bir sikim yok. Şu kutunun da amına koyacağım şimdi, gözümün önünü kapatıp duruyor. E nereye gideceğiz oğlum biz buradan? Amına koyayım seni. Ha arkadaşlar burada bir tablo varmış. Tabloyu çıkarttım. İçeri giriyoruz. Mükemmel, mükemmel. Burada bir anahtarımız var. Onu anahtarımızı alalım. Bu nedir? Bunu açalım. Geliyor gibi, geliyor gibi, geliyor gibi. Dışarı çıkalım arkadaşlar. Bu anahtarın şimdi bir yerini çözmeye çalışalım bakalım. Bu anahtar ne sikime yarıyormuş. Haydi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Şu ayıcığa pek fazla bulaşmadan şuradan camdan yine girelim. Ayı tuzağa koymuş. Amına kodumun ayısı. Ayı sensin. Ayı ben değilim. Gelme. Aa! Tamam. Tamam. Sakin. Sakin arkadaşlar. Bağırmaya çağırmaya hiç gerek yok. Bu nedir? Bunu da açtım. Anahtar bu. Arabanın kapısını mı açıyor? Arabayla mı gideceğiz? Aa nasıl? Hmm, burayı açıyormuş arkadaşlar. Uzun uğraşlar sonucu bu arabanın burasını açıyormuş. Elimize bir şey aldık. Ne amına koyayım ya? Bu mıknatısa benziyor arkadaşlar. Mıknatıs mı bu? Evet, bu mıknatıs gibi bir şey arkadaşlar. Şu ayıdan bir kaçalım. Beni bir bağıttırmasın. Evet arkadaşlar, şimdi elimizdeki bu mıknatısla bu amına oğlunu mu çekeceğiz acaba? Gel. Gel oğlum gel. Demirdensin ya amına kodumun çocuğu seni. Senin yarrağında demirden mi acaba? Çat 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 etrafta geziyor amına koyayım ya. Ruh hastası piç kurusu. Buradan falan mı bir şey çekeceğiz acaba? Anasını siktim. Aha ne oldu lan? Oğlum. Nereye geldik arkadaşlar? Bir saniye. Hey derken. Tövbe estağfurullah. Ne oldu ya?
Bunlar bizde taşak geçiyor arkadaşlar. Bunlar bizde bir taşak işinde. Heh. Şimdi tekrardan geldik arkadaşlar. Bunlar bizi yakalamışlar yakalamışlar. Çok yakalandığımızda bodrum kata mı? Bir yere hapsediyorlar bizi herhalde. Ben öyle anladım arkadaşlar. Bu orospu çocuğuyla yakalanmadan ben bu deliğe bakmak istiyorum. Bu delikten bir şey çekeceğiz büyük ihtimalle. Anahtar çekeceğiz yine ama bu orospu çocuğundan da kaçmak bir tık sıkıntılı. Götüne füze mi taktın orospunun çocuğu seni. Anasını siktiğim ya. Oğlum nasıl kaçacağız biz bundan? Bundan kaçmak imkansıza yakın bir şey yani bu. Eğile eğile gidelim birazcık. Birazcık bir eğile eğile gidelim. Ses yapınca mı geliyor? Orospunun çocuğu. Tam anlayamadım. Böyle eğile eğile gidiyorum arkadaşlar. Beni bekliyormuş orospu. Gel gel anasını siktim gel. Ananın amına kadar gel. Gel. Tam öyle giderken çok güzel. Öyle gitsin. Gitmiyor ki. Gitmiyor ki orospunun çocuğu. Salmıyor ki. Sal da bir yapalım da. Sal da bir yapalım şunu bir ya. Geliyor yine geliyor. Anasını siktim. Orospunun çocuğu. Anasının amına füze taktımın çocuğu seni. La kardeş nasıl yapacağız la? Bir bak la bir bak. Kudurmuş gibi la aynı. Vallahi kudurmuş arkadaşlar bu. Bak geliyor bak gel. Gel gel. <laughs> Ne oldu? Ne oldu malın oğlu? Mal. Mal seni mal. Gerizekalı mal. Piç. Neyse orada takılsın arkadaşlar. Biz şurada görevimizi yerine getirelim. Bir tane daha kutu koymamız gerekiyor sanırım. Aynen. Bir tane daha mı lazım yoksa? Anasını sikeyim attım ha. Tamam. Tamam tamam. Nereden geldi la buraya? Ben bunun üstüne koymuştum. Ha. Ha çektik ha. Başka çekeceğimiz bir şey var mı? Ha. Ha. Git. Tamam bunu çektik. Bir tane daha bir şey çekmiştik. Baydırıyor bir tık. Bir tık baydırdı beni. Bir tık kanser olmaya başladım. Ben bu oyunu oynarım. O ananı da sikerim senin bak. Dur bir dur. Ha, oraya bir şey daha çekmiştim. Ben oraya bir şey daha çekmiştim. Onu bulmam lazım benim. Nereden gideceğim, nasıl gideceğim bilmiyorum arkadaşlar. Çok ses çıkartıyor bir de. Moralimi bozdu amına kodumun çocuğu ya. Kanser etti ya. Anasını siktim. Bu mıknatıs algılıyor bu. Bu mıknatıs algılıyor arkadaşlar bu. Şimdi bir tane de levyemiz oldu. Tamam, şu sağdan gidelim. Sağdan sağdan gidelim. Bu orospu çocuğu buradan giderken biz de sağdan gidelim. Koşmayalım ki bizi duymasın, görmesin. Ki sanmıyorum öyle bir şey de. Bizi her türlü görecek, duyacak gibi. Ya diğer çektiğim şey nerede? İçeri mi gitti tekrardan?
Hızlı olmamız lazım. Anasını siktiğimin oğlu ya. Anasını siktiğimin oğlu ya. Arabanın anahtarını attım. Tamam, şimdi onu, o benim çektiğim şey kaybolmuş gibi geliyor bana şu anda arkadaşlar. İnşallah kaybolmamıştır. Çünkü o önemli bir parçaysa bu bölümü geçemeyiz. Bu bölümü geçemezsek ben kanser olurum. Kanser olursam bu ayının anasını sikmek zorunda kalabilirim her an. Yani o yüzden bir tık böyle e, şey yapıyorum. Bunu da alalım. Tamam. Çok güzel. Nerede? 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 Sikerim, oynamıyorum amına koyayım.